Niğde'den beş Şubat Stadyumu'ndan herkese mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Şimdi son kontroller yapıldı ve Niğde'de zorlu maç başladı. Karşılaşmaya Niğde Belediyespor başladı.
Merkezden çıkacak Niğde.
Eyüpcan şimdi orada şut, harika bir gol. Hiç kimsenin beklemediği bir anda topu ağlara gönderdi. Harika bir gol attı Bilal.
Güzel pas Barış. Barış tuttu topu, Barış topuyla bıraktı. Oğuzhan Şahin uzun çizgi üzerine yaptı ortasını ama kafa vuracak hiçbir arkadaşı yok.
Eyüpcan.
Eyüpcan düştü, kalktı. Eyüpcan çekti şutunu. Orada çerçeveyi tutturamadı.
Atış kullanıldı. Arka direkte kafa vuruşu.
Kafa vuruşu orada kaçtı bu pozisyon.
Ömer Faruk çevirdi içeriye doğru Ömer Faruk.
Faruk ve topu ağlara gidiyor. Bir kez daha topu ağlara gönderiyor Niğde takımı. Ömer Faruk en golcü oyuncuydu. Buna bir de asist ekledi. Çevirdi içeriye topu. Takım arkadaşına adeta al ve at dedi. Maça on puanla lider koltuğunda başladı. E şu anda da her şey Niğde takımının istediği gibi gidiyor. Hatta devam ettirme çabası Emre ortaladı. Bir şut, kaleci uzandı. Gerçekten iki güzel hareket. yetmiş birinci dakika son düdük geliyor. Niğde Belediyesi Spor, Medya Grup Osmaniyespor karşısında iki sıfırlık skorla galip ayrılmayı başardı.